İlk dersimizde nesne tabanlı P H P'ye temel bir giriş yapmıştık. Bu dersimizde yine aynı örnekten devam edeceğiz ve construct'la destruct fonksiyonlarını anlatacağım. İlk olarak construct'la başlayalım. Yeni bir fonksiyon oluşturuyorum. Function construct. Construct fonksiyonu sınıf ilk tanımlandığında çalışan fonksiyondur. Burada sınıf ilk çalıştığında değişkenlere değer atayabiliriz veya bir fonksiyonu çağırabiliriz. Burada daha anlaşılır olması için şimdilik echo ile ekrana bir mesaj yazdıracağım. Echo construct fonksiyonu. Şimdi örneğimizi çalıştırdığımızda ekrana direkt ilk başta bu yazdığımız mesaj gelecek. Çünkü construct fonksiyonu direkt işleme girecek. Gördüğünüz gibi bağlantı sağlandı mesajından hemen önce construct fonksiyonu çalışıyor. Yani sınıfı tanımladığımızda aslında construct fonksiyonu çalışıyor. Index P H P'mizde database'in connect fonksiyonunu ekrana basıyorduk. Dilerseniz bunu kapatalım ve sadece sınıfı çağıralım. Sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi construct işlemi yine çalıştı. Çünkü sınıfı tanımladığımız anda construct metodu çalışmaya başlıyor ve bu fonksiyon içindeki kodlar işleme giriyor. Aynı şekilde destruct fonksiyonu da en son sınıf kapatılırken sonlandığında işleme alınıyor. Yine function destruct diyorum. Burada da ekrana bir mesaj yazdık. Şimdi yeniden sayfamızı refresh ediyoruz. Gördüğünüz gibi destruct fonksiyonu da hemen en sonda çalıştı. Şimdi echo ile connect fonksiyonundan dönen değeri tekrar aktif edelim. Gördüğünüz gibi bağlantı sağlandı mesajını buraya yazdı. İlk olarak construct fonksiyonu işlendi, ardından da destruct fonksiyonu işlendi.
Şimdi connect işlemini artık construct fonksiyonunda yapmaya başlayalım. Önceki örnekte connect isminde bir public fonksiyon oluşturmuştuk. Artık connect işlemini sınıf içinde yapacağımız için private özelliğine alabiliriz. Böylece construct'a connect'i çağırabiliriz. Bu sınıf içindeki connect fonksiyonunu çağırıyorum. Ve burada yine bize return ile bir değer dönüyordu. Ve bunu ekrana echo ile basalım. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi construct işleminde bağlantı sağlandı mesajını aldık. Çünkü construct fonksiyonunda connect fonksiyonunu çağırdık aslında. Index P H P'de artık connect adına hiçbir şey yok. Sadece database sınıfını tanımlıyoruz. Şimdi bağlantıyı sınıf içindeki bir değişkene atayalım. Private dolar connection diyelim. Ve connection'a da artık burada MySQL bağlantısını açtığımız değeri atayalım. Dolar status yerine dolar this bu sınıf içindeki connection değişkeni diyorum. Ve aynı şekilde burada if ile yaptığım kontrolle artık status yerine connection'ı kullanıyorum. Destruct fonksiyonunda da MySQL close işlemini yapacağız. Bunun için ben yine bir private fonksiyon oluşturuyorum. Private function close diyelim bunun ismine de. Ve burada da MySQL close komutunu çalıştıracağım. MySQL close ve buraya bağlantı linkini yazıyorduk. Dolar this connection. Böylece MySQL bağlantısını sonlandırabiliyorduk. Bunu da bir değişkene atayalım. Dolar this aynı değişkene atayalım isterseniz. Connection eşittir MySQL close ve yine dolar this connection true dönerse burada return ile bağlantı sonlandı. Else durumundaysa return Bağlantı kapatılırken bir sorun oluştu yazalım. Ve close fonksiyonunda destruct fonksiyonunda çağıralım. Bu sınıf içindeki close fonksiyonu dedim. Ve bundan dönen değeri de echo ile ekrana basalım. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bağlantı sağlandı. Yani construct fonksiyonu çalıştı ve en sonda da bağlantı sonlandı. Yani destruct fonksiyonu işleme alındı. Construct yerine sınıfın ismini de yazabiliriz. Bu da aynı şekilde construct işlemi oluyor. Yani yine kurucu bir fonksiyonumuz oluyor. Ben buraya construct yerine database yazdığımda, yani sınıfımın ismini fonksiyonuma verdiğimde bu otomatik olarak construct fonksiyonu olarak algılanıyor. İsterseniz yine kaydedelim dosyamızı ve deneyelim. Evet, bağlantı sağlandı mesajını yine aldık. Çünkü sınıf ismiyle aynı ismi fonksiyonumuza verdik ve construct fonksiyonu olarak atandı. Bu şekilde construct ve destruct fonksiyonlarını kullanabiliyoruz.